Hoş geldin onbaşı. Ablam Niğde'den gelmiş.
Beni aldatan sevgilimi ben de aldatmak isterdim.
Sil baştan sevmek gerek bazen.
Gökçe üzülme. Geçer geçer.
Korkuyoruz, çekiniyoruz, bakıyorlar.
Merhaba arkadaşlar, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz. Varmısın T V'den herkese selamlar. Bugün Beşiktaş Meydanı'ndayız. Sokak röportajlarımızın bir yenisini yapıyoruz. İnsanlara bu yaşlarına kadar yapmak isteyip de yapamadıkları ne var bunu soracağız. Şimdi yollara düşelim. Hadi bakalım. Yani şu yaşınıza kadar yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mıdır?
Yani çoğu şey yaptım ama Türkiye şartları yüzünden yapamadığım. Şimdi duygusal giriyormuşum, sokakta rahat gezemiyorum mesela.
Neden?
Korkuyoruz, çekiniyoruz, bakıyorlar. <laughs>
Teşekkür ediyoruz sana. Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mı?
Var. Burun ameliyatı. Daha yaptıramadım. Bir de yurt dışına yerleşmek isterdim. Yani sebebi bence açık. Ben şahsen rahat yaşamadığım için, yani rahat yaşayamadığım için, istediklerimi yapamadığım için isterdim gitmek, o kadar.
Yurt dışında bu özgürlük var mı? Görebiliyor musunuz?
Yani en azından istedikleri şeylere daha rahat erişebildiklerini düşünüyorum. En azından bir süreliğine yaşamak isterdim. Ülkemi seviyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, merhaba.
Merhaba.
Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mı? Sorumuz bu.
Amerika'ya gitmek.
Neden?
Seyahat planları diyelim, iş imkanları falan.
Gelişmişlik açısından mı yani Amerika'ya gitmek istiyorsunuz?
Aynen öyle diyebiliriz.
Hi.
Hi, how are you?
Fine man.
Thank you very much. Your friends say about what's I dream. My dream is going to continue my studies, uh, for example in Europe or in U S A, and after provide something for my family, my mother, father and sister, because they are very important to me. And Thank you.
thank you very much. Yapmak isteyip de yapamadığın bir şey var mı?
Var hocam. Dünya turuna çıkmak, bisikletle gezmek en sevdiğimiz aktivite bizim. Hani inşallah şu pandemi bitecek, yazın çıkarız diye düşünüyorum ben.
Yollarda bisikletlerle alakalı bir sıkıntı yaşanıyor.
Evet, sıkıntı yaşıyoruz şu taksicilerin yüzünden falan filan, evet. Ama yani kenarına gitmeye çalışıyoruz. Sağ şerit dediğim gibi şey bisikletçiler için. Herkes trafik kurallarına uyarsa çok iyi olur.
Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mı?
Yok, şu anda yok. Gayet her şey güzel.
Yapmak isteyip de yapamadığın bir şey var mı?
Yurt dışına çıkmak galiba.
Seyahat etmek istiyorsun.
O kadar.
Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mıdır?
Karavan almak.
Yakışıklı bir abimiz var yanımızda.
Evet,
abim Antonio Banderas.
Evet öyle.
Evet abicim.
Anthony Quinn.
Anthony Quinn diyor abicim. Yapmak isteyip de yapamadığın bir şey var mı abicim?
Zengin olmak.
Bunun için bir şey yaptın mı abi?
Yapamadım.
Bunu yapamadığın için söylüyorsun.
E, tabii yapamadım işte, onun için yapamadım.
Memleket neresi abicim?
Böyle Türkiye.
Ben de Türkiye'liyim de Trakyalılar gibi konuşuyorsun.
Yok.
Ciddi misin?
Trakyalı saysan yani yakın.
Tamam, ben de Trakyalıyım bu arada.
Çok çalıştım, az aşındım.
Çok çalışmış ama az aşınmış.
Evet.
Göbekten belli.
Evet, bütün yatırımı buraya yaptım. Bu yaptım.
Yatırım burada baba. Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mı?
Var. Beni aldatan sevgilimi ben de aldatmak isterdim. Bu.
İsmi neydi?
Recep.
Recep.
Ah Recep ah. İşte bütün piyasanın anasını siz ağlatıyorsunuz. Böyle hanım kardeşlerimizi üzüyorsunuz. Sonra ama bu ahla fazla yaşamaz.
Ne inşallah.
İki yakası bir araya gelmesin.
Gelsin canım, bana ne.
İki yakası bir araya gelsin ama düğmeleri kapanmasın.
Olur.
Kaç gün önce anladınız?
Beş ay birlikteydik, beş ay ayrı kaldık. En son üç gün sevgili kaldık, bir daha ayrıldık falan. O zaman yani.
Yani bunu siz yakaladınız mı yoksa?
Yok, başka kızlarla gezmiş, tozmuş. O şekilde.
Ya vallahi ne söyleyeceğimi bilemiyorum ya. Böyle üzgün insanlar görüyorum ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kimse için üzülmeye değmez.
Bilmiyorum ya, onun için yaptırdığım dövme için üzülüyorum sadece.
Hoş geldin onbaşı. beş aylık bir emeğin var. Buna üzülüyorsun.
Evet.
Hata kimdeydi?
Ben de. Her seferinde geldiğinde affettim. İkinciyi affetmeyecektim. Her seferinde kapısına gittim he.
Sen mi gittin kapısına?
Aynen. Üç kere falan.
Kadınlar için bittiyse kesinlikle bitmiştir ama bitmediyse de çok büyük fedakarlıklar yapıyorlar erkekler için. Bu da hanım kardeşimiz değmeyecek birisine yapmış bu fedakarlığı.
Değmeyen insanlara değmiyor ya. Allah. Sonra insanları hayattan soğutuyorlar. Böyle ne bileyim dış dünyaya kapatıyorlar. Ya benim için hayırlısı bu olabilir ama mesela hayatıma daha kimseyi almayı düşünmüyorum. Onu yapan kişi bu. Onun suçu da bu yani bence.
Ya gamlandım ya. İnsanın yaşama hevesini bitiriyorlar ya.
Belki de önüme bundan sonra çok iyi insanlar çıkacak. Onun yüzünden belki o insanları hayatıma alamayacağım.
Ben bile üzüldüm şu anda ya.
Üzülmüyorum ki, ben alıştım.
Ah ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Soru efsane.
Hadi gönder gelsin.
Gönder gelsin diyoruz. Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mı?
Yok.
Nasıl?
Yok.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben kırk yaşındayım abi. Ben yapmak isteyip de yapamadığım birçok şey var. Sen hızlısın.
Ben yaptım ya birçok şeyi. Belki de çok uçuk şeyler istemedim o yüzden.
Hmm. Yaş kaç acaba?
yirmi yedi. Daha gençliğimin baharındayım.
Genç bahar.
Evet.
Şu an tam zamanı.
<laughs> Aynen.
Küçük şeylerde mutlu olan bir dostumuz var yanımızda.
Ben gerçekten öyle. Yengeç burcuyum. Böyle küçücük küçücük şeylerden mutlu oluyorum.
Aa çok duygusalsın ya. Benim kızım da yengeç burcu bu arada.
Allah bağışlasın efendim.
Zülal'cim selamlar babacığım.
Zilal'cim öpüyoruz canım benim.
Öpüyoruz seni.
<laughs> Bu kadar saygılar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, iyi çalışmalar.
Turkish, where are you from?
No.
From? Nerelisin? Memleket Kudere. Türkçe bilmiyor musun?
Biliyorum.
E tamam baba, niye konuşmuyorsun o zaman ya? Sen konuşmazsan ben konuşmazsam kim konuşuyor? Bunu mu konuşturalım?
Bence o konuşmalı. Ben tutayım kamerayı.
O da konuşuyor. Konuş baba.
Hi.
Bak o da konuşuyor. Yapmak isteyip de yapamadığın bir şey var mı? Her şeyi yaptın. Çok hızlısın sen ya. Bir Avrupa seyahati. Kruz gemide yatacaksın. Hayal yok. Hayalleri bit. Abi insanların hayalleri bitmiş ya. Görüşmek üzere. Barış Bey, yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mıdır?
Beş vakit namaz derdim yani.
Cemaatten bir arkadaşa denk geldik semtte. Ablacığım, yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mıdır?
Var. Sağlığımdan çok şeyim. Sağlığım olmadığı için hiçbir şey yapamıyorum.
Seyahat edemiyorsunuz. İstanbul'da mı yaşıyorsunuz?
Ben Niğde'de.
Ablam Niğde'den gelmiş İstanbul'a.
Evet.
Niğde'den geldim.
Allah size sağlık sıhhat versin. Sizin için dua edeceğiz.
Amin. İnşallah hepimiz. Ben de sizin duacınızım inşallah.
Sağ olun ablacığım. Teşekkür ediyoruz.
Te- ben de size teşekkür ediyorum.
Siz var ya gençlerden daha fazla cesarete sahipsiniz. Gençler kaçıyor.
Yok, ben kaçmam da sağlığım olsaydı daha iyi olacaktı.
Allah size uzun ömür versin.
Amin. Amin.
Evet merhaba. Beşiktaş'ta üç tane birbirinden güzel hanım kardeşimizle beraberiz. E, hayallerini soruyoruz.
Sahil kasabasında hayatımı sürdürmek istiyorum. Bir sahil kasabasında tek başıma yaşamak istiyorum.
Herkes neden bu durgunluk? İstanbul'un yorgunluğu mu acaba?
Yani İstanbul'un trafiği, yorgunluğu, insanların güvensizliği.
Bitti değil mi? İnsanlara artık güven kalmadı değil mi?
İsyan etmek istiyorum.
Evet, evet, evet. Günümüzde aşk bile yok dediler.
Evet, maalesef yok yani.
Aşk.
Varlığından artık şüpheciyiz yani. Öyle bir şey var mıydı daha önceden?
Siz mailli dönemde büyüdünüz değil mi? Biz mektup yazabiliyorduk eşimle. Biz mektuplaşabiliyorduk.
Ben M S N falan hatırlıyorum.
Ya meseleyi yakaladın mı? Miraç falan vardı değil mi?
Yakaladık.
Ben yalnız hiçbirinde yokum.
Ya, y- y- yalnız yaşı ortaya çıktı biliyor musun?
O hiçbirinde yok ama.
Ben hiçbir tür yani aşkla alakalı hiçbir şeyim olmadı.
Aşık olmak ister misin?
Yok, istemem. Başım çok rahat yani, hiç istemem. Kafam bu şekilde kalsın.
Ya bu kadınların erkeklerden çektiği nedir abi ya? Bütün kızlar bu erkeklerden.
Onlardan çekiyoruz ya.
Evet onu söylüyorum.
Onu söylüyor zaten.
Ha, pardon. <laughs> Galiba siz bizden çekiyorsunuz.
Yok yok. Ben şükürler olsun. Benim çok mutlu bir evliliğim var.
Darısı bizlerin başına diyelim.
Amin amin. Kaç senelik evliyim sizce?
Vallahi gözlükten hiç anlayamadım. <laughs> Beş.
on on iki. on on iki.
sekiz.
On iki.
Maskeli çık.
on iki, on, o çık mı diyor? on beş.
On iki mi?
Çıkın.
yirmi.
Biraz.
yirmi olamaz herhalde ya.
Evet.
Ciddi misin?
Benim üniversiteli kızım var ya.
yirmi beş.
Gerçekten.
Evet.
O zaman on dokuz, on sekiz, on dokuz yani.
O zaman siz bize bu kadar genç kalması.
Evet. Bütün genç kalmamın sırrı eşim. Çok teşekkür ediyoruz. Bize vakit ayırdınız. Bize zaman ayırdınız. Allah her şeyi gönlünüze göre versin. Yaşımla alakalı da şakayı yakaladım bu arada. Hayalini soruyoruz.
Hayalim artık bir dünyanın sağlığa kavuşması. Gerçekten eski halimize geri dönelim yeter.
Bugün pandemiyi herkes unutmuş, bir tek senin aklında var abi, biliyor musun? Kimse pandemiyle ilgili bir şey söylemedi.
Ben insanların sağlığını düşünüyorum daha çok galiba.
Çok teşekkür ediyoruz Neslihan Hanım'a.
Ben teşekkür ederim.
Yapmak isteyip de yapamadığınız bir hayaliniz var mı?
Ya hayalim, öyle bir hayalim yok da yani şu an o hayallerimi gerçekleştirmek için uğraşıyorum. Herhalde yakın bir zamanda hayallerime ulaşacağımı düşünüyorum.
İsim neydi?
Jiyan.
Jiyan. İsmi hiç yabancı gelmiyor.
Ben de aynısının bir e, röportaj...
YouTube kanalım var.
Aynen Kürtçe yapıyorum ben.
Kürtçe. Ben seni izledim.
Harbi mi?
Vallahi izledim.
Abone oldun mu?
Abone de oldum.
Sizin kanal hangisi?
Varmısın T V? Jiyan ben, ben sen Diyarbakır'da da yapmıyor muydun?
Var mısın? Ben Diyarbakır'da sosyal deneylere tepki tepki videosu çektim.
Aynen öyle. Onu izledik.
Çünkü yapılan şeyin saçma olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Yani bir yerde neden deney yapma gereği duyarsın ki ya da neden Diyarbakır ya da oradaki çocuklar iyi.
Siyasal bir şey mi var diyorsun?
Kesinlikle siyasal bir şey vardı. Yani mesela bir kebapçının sponsoruyla gidiyorlar oraya.
Evet.
Ben sırf onun için gidip orada video çektim. Yani düşünsene sen burada bir iyilik yapıyorsun. Sen Kürt olunca oha Diyarbakır'da ve çocuklar İyilik yapabiliyorlar. Yani çok şaşırtıcı bir durummuş gibi lanse ettiler. Ve insanlar da işte özellikle ben Kürtlerden çok rahatsız oldum bir Kürt olarak. İşte alıp paylaşıyorlar. Bakın biz buyuz. Yani bu ezikçe bir tavır. Yani bizim kendimizi kimseye ispatlama bir derdimiz olmamalı.
Teşekkür ediyoruz sana. Evet, Elmir'le beraberiz. Elmir benim çok sevdiğim bir arkadaşım var. Emir ona o kadar çok benziyor ki kendisi de şimdi izlediğinde anlayacak. Ee, Elmir Azerbaycan'dan gelmiş kardeşimiz. Yapmak istediğin bir hayalin var mı? Gerçekleştirmek istediğin bir hayalin var mı?
Biz aslında ben kendim iki arkadaşımla birlikte oyun yapıyoruz. Türkiye'de çok az oyun yapılıyor zaten. Yani biz bu işi biraz daha geliştirmek isterim. Yani hayalim yani ileriye taşımak isterim.
İleriye
Hayalim bu olabilir. Biraz daha ileriye taşımak, daha büyük oyunlar yapmak.
Bir kardeşimiz var yanımızda. P U B G oynuyor mu ya?
P U B G oynamıyorum, yok yani.
Ben de oynamıyorum, indirmedim bile. Emir bilgisayar oyunları yapıyor. Bu konuda dünyanın en iyilerinden olacağına inanıyorum.
Sağ olun.
İsminiz neydi?
Dilruba.
Yapmak istediğiniz bir hayaliniz var mı?
Yönetmen olmak istiyorum, tiyatro yönetmeni. Onun dışında yani çok böyle spesifik bir hayalim yok. Bunu yapabileceğim, yani bununla para kazanabileceğim bir e, ortamda olmak istiyorum. Hayalim bu.
Bir oyun yazdınız mı hiç?
Yani yazdım ama çocuk oyunu yazdım. Şu anda başka bir oyun yazıyoruz arkadaş grubumla.
Evet, benim kızım da oyun yazıyor bu arada. Zülal'cim sana da selamlar.
Çok bir şey yok yani şu anda işte hayal olarak işte para kazanabileceğim olsun istiyorum. Çünkü geri kalan yaptığım tüm işler tiyatroyu yaşatabilmek için, hayatımdaki tiyatroyu yaşatabilmek için yaptığım işler oluyor. Para kazanmak adına. İşte sanatı, ne bileyim, tiyatroyu yaşatabilecek bir yerde olmak istiyorum. Şu anda halde görüyoruz zaten. <laughs> En çok o darbe alıyor biraz.
Evet. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Üç tane güzel kardeşimizle beraberiz ama bir tanesi kameradan kaçıyor. Evet, isim neydi?
Emir abi.
Begüm.
Evet, bir hayalin var mı?
Hayalim gelecekte hayatta kalmak. Kirada yaşamamak olabilir.
Ev kira galiba.
Yani.
Öğrenci hayatı.
Tabii.
Yedi çocuk ev kira.
Aynen öyle.
Yapmak isteyip de yapamadığın bir hayalin var mı?
Yani yok. Yapmak isteyip de yapamadığım bir şey. Ama geleceğe yönelik hayalim var yani.
Nedir acaba?
Yani çok ünlü bir psikolog olmak istiyorum.
Okuyor musun? Nerede okuyorsun?
M E F Üniversitesi'nde.
Ülkede bu kadar insanın psikolojisi bozuk. Tabii bir tane de doktor lazım. Kiraya çıkarsak gideceğiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Teşekkürler. Biz teşekkür ederiz. Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mıdır?
Var. Kendi ileriye dönük bir hayalim var. Şu an gerçekleştiremediğim. Moleküler biyoloji okuyorum ben. Ee, birinci sınıfım şu an. Daha erken ama ileride çevreyi, kirliliği azaltmak amaçlı bir proje yapmak istiyorum. Mesela gece lambaları yerine ya da dışarıdaki sokak lambaları yerine bazı bitkileri ışık yardımı kullanarak onları ışıltarak çevreye verilen o elektriksel zararı indirgemek istiyorum en aza. Bazı enzimlerle de bu mümkün. Bitkilere enjekte ettiğimiz zaman. Ama bilimsel araştırmalara göre dört saatten fazla ışık yayamıyoruz. Bunu geliştirmek çok isterim.
Ya çok yaratıcı bir şeydi ya. Yemin ediyorum konuyu kapat hemen direkt gidelim. İnan müthiş bir şeydi. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Evet merhaba. Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey veya bir hayaliniz.
Çok basit aslında. Yurt dışına çıkmak. Maalesef gidemiyorum. Hiç gitmediğim için biraz bir yani en basit şey hayal oldu benim için. Türkiye şartlarında en azından. Çünkü dolar, euro kurları falan her şey çok fazla etkiliyor bize. Ve ben de bilmiyorum bakalım nereye kadar gidecek bir Türk genci olarak yirmi yaşında bir insan olarak hayalimin yurt dışı olması bence biraz acı verici ama gidip artık hani Türkiye'ye geri dönmemek arasında bir şey, bir hayal olabilir benim için yani. Böyle bir hayalim var. Tabii çok güzel bir yer ama yaşayamıyoruz ki, bence ben yaşadığımı düşünmüyorum. Ben uzun zaman sonra ilk kez dışarı çıktım. Tabii ki de pandemiden dolayı çıkamıyoruz ama hani bu normal bir süreç olsaydı bile çok kolay dışarı çıkabileceğimi düşünmüyorum. Çünkü ekonomik olarak <clears throat> şu an okuyorum. İstanbul'da yaşıyorum, okuyorum. Hani aileme daha çok bağımlıyım. Hani ailemin de ekonomik sıkıntıları varken hani yani şu an yirmi yaşındaki bir insanın kendi yaşıtlarını tabii ki de karamsar olmaması gerekiyor ama gerçeklerden de çok uzaklaşmaması lazım.
Karamsar olmaması gerekiyor.
Ben o yüzden birazcık şeydeyim, hani daha çok belki Türkiye'de yaşarım hala ama en azından bir o havayı tatmak ve insanlar nasıl, işte nerede yanlış yapıyoruz onu bilmek istiyorum en azından.
Hangi ülkeye hayal ediyorsun gitmeyi?
Şimdi bu da çok böyle biraz sert olacak ama herhangi bir ülke olabilir benim için, evet. Çünkü ya ben memnuniyetsizlikten dolayı değil aslında ama sadece bir gitmek <laughs> istiyorum açıkçası. Standartları yükseltmek için çabalayacağım en azından. Öyle. Öyle bir konu değildi ama söylemek istedim.
Hiç önemli değil. Biz, siz ne söylüyorsanız kabulümüzdür. Gençler konuşacak. Ülke daha güzel yerlere gelecek.
Umarım. Umarım.
Beşiktaş meydanındayız. Midyeci Ahmet'ten kokoreç aldık. Kokoreç yemeye çalışıyoruz. Bir baktık iki tane arkadaş geldi. Dediler ki ya abi biz de yiyebilir miyiz falan. <laughs> Yalan yalan biz geldik. Evet babacım, Galatasaraylı bir kardeşim. Aslan yürekli aslan gibi bir kardeşimiz. Bize hayalini söyleyecek. Yapmak isteyip de yapamadığın bir şey var mı?
Yok. Yapmak istediğimde yapamadığım bir şey yok.
Galatasaray maçını sahanın içerisinde izlemek istemez misin?
Abi izliyorum zaten tribünde. Sahanın içinden nasip olursa onu da isterim yani.
Ultra aslan. Şik şik şik, ultra aslan.
Abi başka hayalim yok ya. Galatasaray şampiyon olsun diye bir hayal kurmuyorum zaten. Gerçek oluyor her sene. Başka da bir şey yok abi.
Merhabalar. Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mıdır?
Var. Benim dediğiniz gibi tekere kalkmak.
İki tane motorcu arkadaşımız var yanımızda. Diyor ki teker yapmayı çok istiyorum. Buradan Kadir Özel'e de selamlar. Tek teker Kadir. Tanıyor musunuz? Ciddi misin? Aa, Kadir size öğretir. Sen?
Ya tekere kalkmak olabilir. Mesela bir tane kız var, tekere kalkıyor, böyle metrelerce gidiyor yani. Çok güzel bir şey ama yapamıyorum.
Banu muydu? Buse miydi ismi?
Yok, yabancı.
Yabancı. Çok memnun olduk. Kazasız sürüşler. Dikkatli olun. Yapmak isteyip de yapamadığınız bir şey var mı? Bir hayaliniz?
Benim mi?
Evet.
Ne bileyim, yoktur herhalde, istediğimi yaparım.
Ben kural tanımam diyor. Kuralları ben koyarım. Yapmak istediğimde hiçbir şey yok. Şu anda her şeyi yaptım.
Çoğunlukla evet, istediğime vardım yani.
İstediğime vardım. Beni aldılar.
<laughs> Yok almıyorlar ya. Alsınlar. <laughs> Yok almasınlar.
Beni artık almıyorlar. Buradan taliplerime sesleniyorum.
Evet, uzun boylu esmerler.
Buraya gel uzun boylu esmer çocuk.
Merhaba.
Ben yarın saçımı kızıla boyatacağım.
O kadar mı ya? Ya. Estağfurullah. Onun başı, başı bağlı onun.
Benim de sevgilim var.
Başı. Ee, ne oldu?
Ben sana yürümedim.
Öyle yaptı diye dedim.
Sana yürümedi yani. Evet, merhabalar.
Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Uzun boylu esmer.
Benim arzum mesela şarkıcı olmak. Birazcık zor çünkü.
Söyle, söyle, söyle. Bulduk baba, beraber söyleyeceğiz. Düet yaparız.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak.
Tutar mısın?
Titredim. <laughs> Sağ olun, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Aa, sanırım oldu.
Şu anda meşhur oldun.
Evet. Oldu mu? Çok iyi.
Evet, o sesten geliyorduk. Şu anda biz seni trolledik.
İnşallah.
Evet Acun Bey.
Ben İran'dan aslında geldiğim için İran'da kadın sesi yasak.
Evet. İran'da mısın?
O yüzden bir arzu oldu benim için. Yani burada devam edebilirsem.
Hmm. Burada mı yaşıyorsun?
Evet, buraya geldim yaşamak için. İnşallah olur yani.
Evet, hayali bir ses sanatçısı olmak. Bence ilk hayaline şu anda kavuştu.
Yani inşallah.
İsmin neydi?
Şimdilik arzum bu. Hila.
Evet, çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Şeref verdin bize. Yapmak isteyip de yapamadığınız bir hayaliniz var mı?
Bu yıl work and travel yapmak istiyordum. Koronadan dolayı iptal oldu.
Çalışmak için gidecektin.
Evet.
Hayalin de buydu.
Hayalim de buydu ve korona yüzünden iptal oldu.
Allah şu koronanın cezasını versin ya. Bütün gençlikleri bitirdi ya. Bütün gençliği bitirdi ya.
Evet, okullarımız kapandı.
Kaçıncı sınıf?
İkinci sınıfım ben.
Nerede okuyorsun?
İstanbul Üniversitesi.
İstanbul. Oo, çok sağ ol.
Teşekkür, ne demek? Ben teşekkür ederim.
Tamam. Ama soruyu düşünmem gerekiyor şu an.
Soruyu sen kendine sor, kendin cevapla.
Tamam, olur.
Bizim zaten bir etkimiz yok abi.
<chuckles>
Ben etkisiz eleman olarak.
Yani şu an hukuk okuyorum ama yani farklı bir bölüm okumayı, yani sesimin güzel olup şarkıcı falan olmayı isterdim.
Evet, hemen söylemeye başlıyoruz.
Tamam.
Demin bak, evet şarkı e, söyleyeceğim dedin ya.
Yani şarkı mı söyleyeceğim bir de? Ama çok kötü şarkı sesim.
Olsun ya. Ben eşlik edeceğim. Beraber kötü söyleriz.
Ne, ne söyleyeyim o zaman?
Ne söylersen söyle. Türkçe söyle de bir saattir İngilizceyle imtihan ediyorum zaten kendimi. <laughs> Work and travel, travel anamız ağladı.
Ama ben çok kararsız bir insanım. Bir de İkizler Burcu olduğum için birazcık yardımınıza ihtiyacım var.
Yani şöyle yardımcı olabiliriz. Sen başlarsın. Benim repertuar biraz geniş. Ben eşlik edebilirim. O zaman bir şarkı alalım sizden.
O zaman Konyalı olmamı ithafen. <chuckles>
Sıradaki şarkıyı da Konya'daki akrabalarıma armağan ediyorum.
<chuckles> Hey hey. <chuckles> Hani ya da benim elli dirhem pırasam, pırasam. Üç mum yaksam Konyalı'yı arasam. Vay vay Konyalım yürü. Yürü yavrum yürü. Fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Hovardanın biri.
Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri.
<chuckles> <laughs> Teşekkür ederim.
Öbür yeri söylemedin.
Ama yetmez mi bu kadar?
Evet, yeter, yeter.
Bence gayet söyledim.
Bence de çok iyi söyledin. Sizin gibi gençlere ihtiyacı var bu toplumun.
Teşekkür ederiz. Sosyal mesaj vereyim. <laughs> Veremedim.
<laughs> Sevmeyin. Yoksa üzülürsünüz.
Üzülürsünüz.
Doğru doğru, buna çok katılıyorum.
Çok üzdüler be.
Üzmüşler.
Evet. Neydi? Yengeç miydi burç?
Yengeç.
Yengeç burçlarını çok üzüyorlar. Erkekler bu yengeç burçlarını üzmeyin artık ya.
Bir de ikizleri. Ne olur artık yengeç ve ikizleri üzmeyin. Buradan halka sesleniyoruz.
Ne çektik be. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz konuştuğunuz. Kendinize iyi bakın.
Siz de öyle.
Görüşürüz.
Şeref verdiniz. Hoşçakalın. Bir hayaliniz var mı?
Herkesin bir hayali vardır herhalde. Yaşama sebebi hayallerimiz.
Yapmak isteyip de yapamadığınız bir hayaliniz var mı?
Var. Kariyerle ilgili. Ya çok klasik cevaplar ama yapabilecek bir şey yok yani.
Oradaki müdürüme <laughs> buradan gözlere siyah bant çekiyoruz.
Amirime sesleniyorum.
Amirimize sesleniyoruz. Amire.
Valla amirle ilgili de değil çok da derdim de şey yani hani kariyer. Bakalım yavaş yavaş basamakları çıkıyoruz. Biraz zaman galiba.
Şu an nerede çalışıyorsunuz?
Söyleyemem onu.
Nerede çalıştığını söylemiyordu.
Çok gizli. F B I. <laughs> Çok gizli.
<laughs> Evet, nerede çalıştığını söylemek istemiyor ama kariyer planlaması var.
Evet. Evet.
Neresi burası?
Beşiktaş.
<laughs> Hayaliniz neresi?
Hayalim de Beşiktaş. Şöyle denize nazır bir yerde falan bir yer bir iş olursa süper olur.
Buradan devlet büyüklerimize sesleniyoruz. Beşiktaş Meydanı'nda güzel bir iş olursa.
Evet.
Olur mu?
Denize nazır ama Beşiktaş meydanında değil.
Denizde. Ka- <laughs> yalnız, yalnız evet.
Dilediklerimize dikkat edelim. Vallahi sonra gelip bizi buluyor.
Ya, kafede eleman arıyorlarmış. Ben de beraber gel isteriz.
<laughs> Denize nazır ama.
Denizlerine hazır çalışalım istiyorsan.
<laughs> Ayrıntılarını verelim yani.
Evet.
Hayal ederken de.
Hayalimiz işimizde yükselmek. Öyle diyoruz.
Evet.
Evet.
Evet terfi.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Kolay gelsin.
Gerçekleştiremediğiniz bir hayaliniz var mı? Veya bir hayaliniz var mı?
Elbette var ve hala gerçekleşmedi. İlki e, çok başarılı bir oyuncu olmak. Gerçekten herhangi bir güzellikle, herhangi bir şeyle oraya gelmek değil de gerçekten başarıyla bunu elde etmek istiyorum. İkincisi makyaj ve spor alanında, pilates alanında çok ileriye taşımak istiyorum kendimi. Bir tane daha var.
Tabii ya. Ya dükkan senin ya.
<laughs> Hayal kurmak.
Dükkan senin.
Ee, bir de gerçekten ben artık şarkı dinlemek değil şarkı söylemek istiyorum ya.
Evet. Şimdi ondan çok güzel bir şarkı alıyoruz. İsim neydi?
Şeyda. Şeyda.
Demin Şeyda Hanım az önce bir hanımefendi söyledi. Şimdi sizden de bir şarkı al. Bak benim de sesim güzeldir, eşlik de edebilirim.
Ya o zaman ortak bildiğimiz bir şarkıyı söylerim.
Tamam, sen söyle, sen söyle, ben katılırım.
Ortadan gireceğim bu arada.
Bir dakika, tamam, tamam, en sevdiğin yerden gir.
Bir lodos lazım şimdi bana, bir kürek bir kayık. Zula'da birkaç şişe yakut yer gök kırmızı. Söverim gelmişine geçmişine ayıp sayıp. Düşer üstüme akşamdan kalma sabah yıldızı. Ah İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedi böyle keder. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser.
Az önce bir kız arkadaşımızla konuştuk şurada. Sevgilisinden ayrılmıştı. İsmini hatırlamıyorum ama yazacağız oraya. Bu şarkı arkadaşımıza gelsin. Ah, içiyordu.
Üzülme be Gökçe, üzülme. Geçer geçer. Daha öncekiler gibi bu da geçer.
Sen var ya çok tehlikelisin.
Neler neler geçmedi ki yine düşer. Deli divane gönlüm aşka, aşka vurgunum ben.
Çok teşekkür ederiz ya.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür. Sen bu kadar katıldın. Sen şimdi röportaj vereceksin. Onu geç. T V.
Aa, bana geldi mi?
Baba sıra sende. Az önce şarkı söyleyen arkadaşımızla beraberiz. Sesi güzel ama söylemeyeceğim diyor. O zaman biz bir hayalini alalım. Yapmak isteyip de yapamadığın bir şey var mı?
Yapmak isteyip de yapamadığım birçok şey var tabii ki de. Ama en büyükleri e, kendime ait büyük bir atölyem olması ve orada bir sürü öğrencim, onlara resim dersi vermek. Maalesef üniversite mezunu olamadığım için yapamıyorum. Her şey diploma, belge olduğu için bu devirde kanıtlayamıyorum kendimi. Ama bir gün olacak diye umut ediyorum. En büyük hayalim bu.
Buradan devlet büyüklerimize sesleniyorum.
Ay, Cumhurbaşkanı, Başbakanımız. <laughs> Perfect.
Kaçma. Ben sizin present present'ınızı.
Duy beni.
Ankara kentine dikkat et.
Beni al.
Güzel bir atölyen olur inşallah.
İnşallah. Şöyle bahçeli, kocaman, <laughs> dubleks. Üst katta ben yaşayayım, alt kat atölyem olsun. Bahçesinde şövalyeler olsun, her yer boya olsun. Dünya böyle bir şey olsun, anladın mı?
Herkes rahat bırakın.
Herkes rahat bırakın abi. Anladınız mı?
Niye sıkıyorsun babacığım? İşte anne bırak baba bir şey gitmek istediği zaman gitsin.
Rahat bırak ya.
Abini sıkma.
Dünya böyle bir şey olsun.
Değil mi?
Evet. İnsanlar istediği saate gitsin.
Bir şey gitsin.
Zaman kalkar.
İstediğini yapsın. İstediğim zaman uyanayım, istediğim zaman kalkayım.
Neydi neydi o çocuk? Hayat çok zor anne.
Hayat çok zor. <laughs> Böyle bir şey olsun.
Hayat böyle bir şey olsun. Evet.
Aynen öyle yani.
Memnun olduk.
Ben de çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim.
Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşçakalın.
Oh yeah!